Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl oyunlardan saç kazanırsınız onu göstereceğim. İlk başta şöyle bir oyunumuz var. Sonic Duty diye. Tamam mı? Sonra buna basıp oynuyorsunuz. Bu oyundaki ödülleri kazanabilirsiniz yani. Öyle. Öyle oluyor arkadaşlar. Kazanabilirsiniz. İşte kazanabilirsiniz. Yanlış mı dedim? <laughs> Neyse arkadaşlar, kazanabilirsiniz. Şöyle bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hemen olduğunda ben dönüyorum. Açıl. Evet, geldik zaten. Şunu kapatalım, ben bunu sevmiyorum. O yüzden bunu kapattım. Saçımın böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yüzüm de böyle ama ilk saçımız arkadaşlar, bekleyin. İlk saçımız bu arkadaşlar. Bu kızın kafasındaki saç. Yok. Ha, o zaman geçelim. O kızın kafasındaki saçı almak için buraya gelelim. House of Horizon. <coughs> Tamam. Gözümden yaş geldi. Ben bu oyunu tamamladım ve arkadaşlar burada bir saç çıkıyor ilk başladığınızda oyuna. Şurada falan bir saç çıkacak. Bu olmuyor. Bu duvar olmuyordu galiba. Burada bir saç çıkacak. Sonra bu oyunu tamamladığınızda arkadaşlar bakın. Eli doğru mu bunlar? Bunlar eli doğru galiba. Şuna şu eli doğru benziyor. Değil. Arkadaşlar kız düştü. Ama çıktı arkadaşlar oyundan. Böyle alırsınız. Buradaki müşterilere baka baka. Hatta şu kızın saçını nasıl alırsınız biliyor musunuz? Şöyle çıkalım. Oyun niye böyle oldu ya? Alabilirsiniz. Buradaki zaten görevlerden yapabilirsiniz. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuza geçelim. Şu kız niye? Tövbe estağfurullah. Lan biri Japonca olur, biri Çince olur, biri Arapça olur, biri Türkçe olur, biri de İngilizce olur işte. Buradaki Nef Tam Nars mı Nice mı anlamadım. Artık beynim gitti çünkü. Biri şu oyunda, biri bu oyunda arkadaşlar. <sighs> Bu arada evde tekim. Neyse. Duygularımla oynuyorum şu anda. <sighs> Neyse arkadaşlar.
Ve ben şu oyunun sesini kısacağım. Önce bir oyunu yüklensin sonra kısayım ya da şimdi kısayım. Evet arkadaşlar, az bir şey kıstım. Zaten bu saç yüzüm. Neyse. Buradan arkadaşlar aslında bu saçı alabilirdiniz ama onun süresi geçti bunun. Bunun da süresi geçti. Bunu siz bence erken almışsınızdır. Bakın. Arkadaş ama şapkayı nasıl alırsınız, saçı nasıl alırsınız göstereceğim. İlk başta şuraya gelin. Şapkayı normalde de alabilirsiniz ama benim param az olduğu için gösteremeyeceğim. Burası mıydı? Yok. Hayır. Aksesuarlara geldim. Çıksana. Neyse. Burada görünüyor ama burada görünmüyor. Ay, ha arkadaşlar. Bende bir yanlışlık var. Bunu alabilirsiniz ama bu Robux'u. Bu da ucuz aslında. Bunu şey bir de gözlüğü takarsanız mükemmel. Bunlar Robux'lu. Bunu aslında bu kadar Robux alabilirsiniz ama Robux'unuz yoksa oyunu yapın. Vallahi bakın bunlar Robux'lu. Bunları almak için çözüm var. Sadece bunun için almak, bunun süresi geçtiği için bunu Robux alın. İsterseniz bunu da Robux alın ama bence en iyisi bunu alıp şey yapmak daha iyi. İkinci oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. Yeni şeyler de bunlar. Şimdi üçüncü oyuna geçelim. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Şöyle nerede oyun? Buradan alabiliyorsunuz demiştim. Ama bunda alınmıyor. İkinci oyun bu arkadaşlar. Şu deniz kızı dünyasında kraliyet dünyası. Ha, anladım. Yok la. Ne la? Neyse boş verin. Şöyle geçelim. Bu arada eğer öbürki videomda rahatladıysanız yani adamsınız. Bunu niye söylüyorum ki? <laughs> Bakın bu paralarınızı yani bine kadar çıkartın arkadaşlar. Oyunun şey yok galiba. Bunların hepsini toplayınca paranız arttıkça arkadaşlar 20 tane. Ben şu an kendi dolabımı bulamadığım için gösteremeyeceğim. Hatta şu arkadaydı benim dolabım değil mi? Ya bunu böyle yapalım.
Burada mıydı benim dolabım ya? Benim dolabım nerede? Tamam, buldum. İlk önce şunları alalım. Ziyan olmasın. Burada bu paraları sadece siz alabilirsiniz. Kimse alamıyor. Öbürleri de ziyan oldu. Neyse. Bakın bu dolaptan uygun paralara göre alın. Ben zaten bir tanesini aldım. Şunu aldım, bakın zaten 10 diyor öyle. Bunda çanta kazanabiliyorsunuz. Şu çantayı kazanabilirsiniz ve böyle bilmiyorum. Arkadaşlar bunları da yaparsınız siz. O zaman dördüncü oyunu ben bulayım. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz adamsınız. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.